Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir börek yapalım. Böreği nasıl yapacağım? Değişik bir börek. Labada topladım. Toplamış olduğum labadaları da sizlere videosunu kanalımda paylaştım. Kanalımı ziyaret ederseniz labadaları nasıl toplamışım izlersiniz arkadaşlar. Şöyle en güzel yerlerinden şöyle küçük küçük orta kısmından taze yerlerinden topladım. Şimdi bunlardan börek harcı yapacağız. Gerçekten inanılmaz güzel oluyor. Ispanaktan daha lezzetli diyebilirim size. Şöyle labadalarımı ince ince doğrayacağım. Labada bilmeyenler için videosunu paylaştım arkadaşlar. Labada bu şekilde oluyor. Daha büyük bir yapraklarından da sarma sarabilirsiniz. Yemek yapabilirsiniz. Bu şekilde ince ince doğrayıp ıspanak gibi yemeği de oluyor. Ben şimdi börek harcında kullanacağım. Şöyle ince ince, çok ince değil de şöyle orta bir şekilde ıspanak doğrar gibi doğrayacağım. İnanın bana çok lezzetli oluyor. Ispanak böreğinden daha lezzetli oluyor. Şöyle şu şekil labadamı doğrayacağım. Bazı yörelerde efelek de diyorlar. Diğer ismiyle efelek. Bu otu kesinlikle gönül rahatlığıyla toplayıp yiyebilirsiniz. Kesinlikle hiçbir zararı yok. Çok faydalı bir ot. Bu şekilde doğrayıp yemeği de çok güzel oluyor. Kavurması güzel oluyor. Üzerine kavurursunuz, yoğurt dökersiniz. Yumurta kırarsınız. Her şekilde güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle doğramış olduğum labadamı bir kabımın içerisine alıyorum. Şöyle hepsini doğrayacağım. Güzel bir börek yapalım. Bu arada kanalıma yorum yazmayı, beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup desteklerinizi esirgemeyin. Bir kısmını da labadamın bir kısmını da böyle doğrayıp buzluğa atacağım. Börek yapacağım, yemek yapacağım zaman da çıkaracağım. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz.
Ispanak gibi çok hafif bir şey var, lezzeti var. Piştiği zaman da çabuk pişiyor arkadaşlar. Ben bunu çiğ olarak kullanacağım. Hiç kavurmayacağım. Çiğ olarak böreğimin içinde kullanacağım. Şöyle yarım soğanımdan, büyükbaş yarım soğanı şöyle ince ince doğruyorum. Soğanımı da labadanın üzerine bıraktım. Şöyle bir miktar tuzunu atıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Şöyle bir miktar yağ, sıvı yağ, zeytinyağı hangisini tercih ederseniz. Yağ miktarını da tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir miktar da karabiber. Hepsini iyice karıştırdıktan sonra sosunu hazırlayalım. Şöyle biraz karıştıracağım. Daha sonra bekletelim biraz. Hacmi küçülsün. Tuz attığımız için hacmi küçülecek. Daha sonra peynirini ilave edeceğim. Şöyle karıştırdıktan sonra bırakıyorum kenara. Hacmi küçülsün. Böreğimin iç harcı için, pardon, sosu için sadece bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su kullanacağım. Gayet ekonomik. Çıtır çıtır böreğimiz olacak. İçi yumuşacık. Şöyle karıştırdıktan sonra şöyle çok az da şöyle bir fiske tuz atıyorum sosumuza. İyice karıştırdım. Şimdi kenara alıyorum. Böreğimi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, tepsimi yağladım. Tepsimi yağladıktan sonra şöyle böreğimi yapmaya başlıyorum. Şöyle bir tane yufkamı biraz yırtıldı. Değiştirelim. Alt kısmının yufkası yırtık olmaması daha iyi olur. Şöyle tepsime seriyorum. Şöyle kenarları dışa gelecek şekilde yufkamızı serelim. Şöyle sosumdan şöyle döküyorum.
Fırçayla sürmenize, itinayla sürmenize hiç gerek yok. Şu şekilde hemen sosundan dökelim. Tekrar üzerine bir adet yufka daha serelim. Şöyle kırışık olacak şekilde yufkalarımızı sereceğiz. Bugün de labadalı börek yapıyoruz. Değişiklik olsun. Siz de bu şekilde toplayın. Bu böreği mutlaka deneyin arkadaşlar. Şöyle sosundan biraz daha üzerine gezdireceğim. Her yufka serdiğimizde sosundan mutlaka ekleyelim. İki yufka serdikten sonra tekrar üzerine sos döktüm. Şöyle peynir biraz yarım kalıp kadar beyaz peynir ilavesi yaptım. Şöyle iyice karıştırdım. Sosumuz hazır. Şöyle dökeceğim. Şöyle her tarafına gelecek şekilde dökeceğim. Sadece iki arasına koyacağım. İki sefer iç harcı koyacağım. Şöyle bol bol iç harcından dökelim. Üzerine tek bir yufkayla tek bir yufka serdim. Şöyle tekrar sosundan döküyorum. Bir yufka daha sereceğim şimdi. Tekrar iç harcından dökeceğim. İki yufka daha serdikten sonra tekrar iç harcı döküyorum. Toplamda 7 yufkadan tamamlayacağım böreğimi. Şöyle iç harcını iki kata koyarsanız daha lezzetli olur. Bütün yufkalarımı bitirdikten sonra şöyle kenarındaki fazlalıkları üzerine çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdumu şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ ile birlikte karıştırdım. Şöyle böreğimin üzerine her yerine gelecek şekilde süreceğim.
Yoğurdun koyu kısmından alırsanız daha lezzetli olur. Sulu olmasın. Şöyle böreğimi kestikten sonra fırına vereceğim. Şöyle kare kare olacak şekilde böreğimi kesiyorum. Böreğimi de dilim dilim kare olacak şekilde kestim. Şöyle üzerine çörek otu gezdiriyorum. Susam da dökebilirsiniz. Böreğim fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına böreğimi göndereceğim. Böreğim fırından çıktı. Gerçekten çıtır çıtır, içi yumuşacık harika bir börek oldu. Labadalı börek. Şöyle sizlere, çok sıcak şu anda. Hemen beklemeden sizlere kıvamını gösteriyorum. Altı üstü de kıpkırmızı kızaran şahane bir börek oldu arkadaşlar. Şöyle. Çok sıcak, elimi yakıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.